Buyur enişte. Valla çok güzel bir şey yaptın Beşir.
Evet. Evet Beşir'cim, çok güzel bir şey yapmışsın. Teşekkür ederim. Evet, Sarıkamış yolu.
Yalnız dünkü o videoda da ne yazmışlar?
Ama ne güldük akşam, ne güldük videoya.
Aslan buldu onda diyor.
Kaybolmuş.
Bay bay.
O da bir giyiniyor ki anam karı gibi.
O öyle
Oynamak için evet.
Yani
Biraz başına bağlı.
Ne diyor ki ya?
Sen niye üzgünsün?
He?
Sen niye üzgünsün?
Müzik dinliyorum ben.
Şey yapmış.
Daha şeyini yapmış.
Sarıkamış şehit. Bak şey derdinde.
O tarafta mezarlık herhalde değil mi?
Şehitlik aslında bizim Selim'e giderken yol üzerinde.
Bak bunlar hepsi mezar dışında.
Mezar isimsiz mezar. Selim'e giderken yol üstündeydi esas Sarıkamış şehit diyen işte. Bu ortada durabilirdi.
Onu şey yaptı. O Bilgin Sönmez var ya, profesör o yaptı.
O he şimdi şey biz onu panelimize davet ettik, geldi, onun şeyi var bizde.
Birinci Dünya Harbi. Şunu al. 14 senesi Aralık ayında yapıldı. Sarıkamış Meydan Muharebesi'nde yatanlar uğruna öyle. Beşir.
Arkadan mı? He. Arkadan buraya.
Alacağım onları alacağım, bal alacağım, tereyağı alacağım.
Arkadan nereye gideceğim?
Tamam, o yani normal alınacakları hep alacağım. Ekstra varsa.
Katerina Köşkü Sarıkamış.
Bir tane yerde buldum, yaşlı. O olmazdı. Çok da azdı zaten. İyiler iyiler ha, yanımdalar onlar. Ablam oturuyor. Yeşillikte. Söylerim bak üstüne, onların da var selamı. Evet, tamam. Tamam anne.
Oradan bunu çıkar.
Nerede? Dur, aldım ben. Aldım.
Karıştırdım sen ben geri ver.
Yok benim işim var.
Abla bu tatlı. Bu da tuzlu. Burada tabak var.
Beşik bardağın var mı?
Yok.
Sen de mi aynısını aldın?
Ben bilmiyorum.
Söyleyin ya.
Ben öyle espri olsun.
Bu ne? Al.
Abi karlara bir şeyler
Heh. Abla yeter mi? Vereyim mi ötekileri de? Üç tane bundan var.
Çanta kime? Aynen koy yana.
Kimsenin yanında mendil var mı büyük?
Bir tane kesme şeker var.
Şeker verin.
Efendim? Kesme şeker istiyor mu? Beşir.
Ben içini açacağım abla.
Fıstık aldım köyde çayırlarda yedim.
Yemeyeceğim, daha da yemeyeceğim. Akşam zaten yemek yemiyorum ben. Çok az yiyorum. Öyle
Ama satım öyle.
Bir kıtıyı yedin. Ekmek yemedin mi?
Değil, ben yedim yani olsun. Ay dedi. Ama şimdi bak, yiyen insanız kalkıp inkar etmeyek, yalan söylemeyek. Yani desek ki ben yemirim kilo al. Yok yemirim kilo al. Ya yedik ya. Ne yapalım?
Sarıkamış Soksun Milli Park, Tabiat Park.
Arkadaş, Ankara gibi bir yer, iki tane yer aldı. İzmir gibi bir yer bir kulübe alamadık ya.
Eşim sen ne konuşuyorsun?
Sarıkamış Katarina Köşkü. Ne yazık ki hiçbir bakım olmamış buraya. Yazık yani. O kadar değerlerimiz Telef olmuş. Burası yabancı bir ülkede olsaydı çok turist çeken bir yer olurdu. İçerisine girmiyorum. İçerisi çok pis. İnsanlar tuvalet olarak kullanmış. Şu ormanda, şu güzel yerde bura değerlendirilmez mi ya? Müthiş bir güzellik. Hep beraber geldik.
Katarina Köşkü güzelmiş ama berbat olmuş.
Kars'tan gezi. İçerisi çok bağımsız değil mi enişte?
Hiç berbat. Aslında yapsalar var.
Bura başka bir ülkede olsa var ya, ormanın içinde çok acayip turist çeker.
Bura ne turist çeker.
Ya bizim memleket böyle.
Ya ufak bir şey değil ya. İşte şurada 2 kilometre bir yol.
Şuna bak, havası, oksijeni.
2 kilometre bir asfalt yapacak. Şunları bir restore edip boyayacak, çilecekler, tamam.
Şuna bak ya, adam işler acısı gerçekten.
Evet ya.
İçine girmeyin, bu pisliği görmeyin bak. Şuna bak ya.
Çok çatılar daha muntazam duruyor bile ya.
Görüyorsun değil mi?
Dolu dolu hayvan
Hayvan otlatmışlar burada ya.
orman içinde ayı var ha.
İç tarafı KATARİNA Köşkü. Dışarıda.
Beni de çek Beşir.
Sen neredesin kız?
Ben burada kaldım.
KATARİNA Köşkü'nde
Gelin kahve için gelin. Gelin bir bardak bir fincan kahvemi için.
KATARİNA Köşkü'nde bu da KATARİNA, haberiniz olsun.
Katarina Hanım. Selam herkese bay bay. Katarina.
KATARİNA Hanım.
Ama nasıl ki bizi bir çaya bir şey davet etmiyorsun?
Etti de gitti, giden olmadı.
Ama bizi Buranın işi neredeydi oğlum? Orada mı?
Aha şuradan gel, şuradan gel.
Nerede?
Şuradan yok mu gir?
Oradan gelemez, olamıyorum dere.
He.
Düşerim.
O zaman oradan gel.
Çay dolaplar bende biliyor.
Şu ormanlık, şu güzellik. Burada ne varmış? Su kuyusu varmış galiba. Burada hep pislik içinde. Yazık etmişler şu güzelim köşke, şuna bak ya. Şu hale bak ya, gerçekten çok kötü. İçerisinde neler var, içerisinde artık göstermiyorum. Tam yaşanılacak yer, hasta yeri. Müthiş bir doğası güzel. Önden arkadan dolandık. Ormanın içinde. Böyle bir güzellik bu hale gelemez.
Ayşe, burada kimse yok mu?
Ne var mı?
Burada kimse yok mu?
Bir kişi yeni geldi, bilmiyorum.
He?
Bir kişi geldi.
Bir bakalım kim var.
Yok, o da bizim gibi şey.
Ha, nerede geziyor bizim gibi.
Gezmek için yeni geldi.
Anladım, anladım. Araştırıyorum.
Vallahi yazık olmuş ya enişte ya.
Sarıkamış'ın Katarina Köşkü'nden görüntüsü.
Ya kaçıyorlar, ne yapsınlar? İsmail'e bak nasıl kurnaz. Bak kaçtı nasıl. Öteki de gelmiş diyor ki abla kaçıyor. Kaçıyorsa sen de peşine git.
Çok iyi yaptınız ya, buraya uğradınız.
Benim aklımda yok.
Yaysel abla söyledi o balıklara.
Yaysel söyledi.
Şeyi, Tuncay abi için.
Ağaya şifa olsun.
Herkese şifa olsun ya Rabbi.
İnşallah. İnşallah inşallah.
Ağaya şifa olsun diye.
Bak kaynıyor kaynıyor, görüyor musun?
Allah'ım sen nelere kadirsin ya Rabbi.
Aslında bu su içinde de çekim yapıyor da biraz dalmak
Keşke şişem olsaydı ben de alsaydım Mehmet'e götürseydim.
Yok yok şey yapma adam boş ver. Bir şey olur.
Yenge fazla şişem var mı?
Nasıl su, serin mi?
Buz buz. Çok güzel su. Bir de şifaymış ya. Ellerim sinir sıkışmalarım iyileşir.
Hadi, hadi gidiyoruz.
Dayı kızı sevdin mi?
Sevdim sevdim.
Ha, iyi.
Çok güzelmiş. İnşallah şifa olur her şey.
Allah razı olsun sizden.
Sağ olun. Evet.
Sizlerin şeyinden.
Burayı yıllardır, 40 yıldır bildim bileli bu ne pislenir ne balık.
Ama nasıl güzel kaynıyor da bak.
Kimse de dokunmaz.
Daha tamam değil mi?
Gel ben seni çok özledim.
Tamam ayaklarımız kurusun.
Fazla şişem var mı?
Çavuş onları kalmasın.
Haydi evet abla.
Köyümüzde vakit geçirelim hadi.
Buradan çık gel.
Ayak elini ver.
Yok dur enişten gelsin. Gel.
Tamam enişten ver.
Şuraya gelsene, orası tehlike.
Enişten de. Dur dur biri de enişten de.
Bir dakika, şurası çok güzel.
Enişte gel buradan basamak var.
Daha çıktı kadın tut oradan.
Hadi çek sen.
Ya Allah.
Ha, o traktörü çağırmak mı?
Hayır orası düz.
Olsun olsun burada da basamak var enişte.
Ayaklarımız kurusun, çoraplarımız kurusun.
Ya ablamın dizleri rahatsız.
Bizim de
Rahatsız olmaz o da hoplaya çıkacak.
Yok yok hayır o değil değil.
İçinde
Okula demiyorum.
Yok yok ne bizim taşta kurusun diye ayaklar.
Orada kurusun sonra giyin.
Ameliyatlı ya o da.
Ya bir ameliyatı bir.